Mustafa Hocam, fotoğrafa başla oradan bu tarafa. Bak ben kamerayı tek... Mustafa Hocam, az kaldı. Kamerayı fotoğraf çek. Arka bitiyor yani.
Bayramlara hadi.
Bize girdik mi sen de iyi var.
Mutlu bayramlar. Mutlu bayramlar. Bayram mübarek.
İyi çek lan. İyi çek lan. Bunlar CD oldu.
Yavaş bizi de çıkalım internete.
Başkanım mesaj yok mu? Mesaj.
Dişinin
Söylememiz gerekiyor mu yani? Kardeş merhaba. Bayramımız mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun hocam.
Sağ olasın. Sizler de böyle gurbette bayramlaşın. Bak manzarayı görüyorsunuz. Allah hepinize iyi bayramlar etsin.
Bayram mübarek olsun.
Geldiler mi?
Geldiler hemen derhal. Hoş geldiniz.
Çek çek. Selam gençlere bol bol.
Çekildiniz. Aynı sınıfın elemanlarısınız değil mi?
Aynen.
Yeni cami yeni mi geliyor hocam?
Öyle oldu hocam.
Hocam sonradan gelmiş bunlar.
Tamam canım.
Arkayı topluyoruz hocam.
Gel hocam.
Hocam bayramınız mübarek olsun.
Tamam İsmail abi. Mübarek olsun inşallah.
Hayırlı bayramlar.
Bülent hocam.
Normal konuş.
Bayram mübarek olsun.
Hocam bir mesaj alalım. Lütfen biri konuş. Konuş.
Ramazan bayramımız tüm İslam alemine ve Dişli kasabası halkımıza hayırlara vesile getirsin inşallah. Cümle ümmeti Muhammed'in Ramazan bayramını kutluyoruz, tebrik ediyoruz.
Hocam
Ramazan bayramı tüm İslam alemine, ülkemize, bizlere hayırlara vesile eylesin. Tüm Müslümanların, Dişli kasabası halkının ve bütün Müslümanların Ramazan bayramını kutluyoruz. Nice bayramlara erişmemizi Yüce Allah'tan niyaz ediyoruz.
Ayrıca kasabamıza gelemeyen hemşerilerimizin, gurbetçilerimizin de bayramlarını kutluyoruz. Hepsine Cenab-ı Allah selamet versin.
Mustafa Hocam sizden alalım.
Hepimizden bayram mübarek olsun. Öncelikle Ramazan'daki faaliyetler için ve yardımsever vatandaşlarımız için, köylülerimiz için hepsinden Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun. Hepimizin bayramı mübarek olsun.
Hepimizin bayramı mübarek olsun.
Gelemeyen kardeşlerimizin oradaki faaliyetlerinden Allah razı olsun.
Evet, Dişli'nin Deniz Feneri Hareketi'nin başlatıcı Sayın Mustafa Hocam, siz ne diyorsunuz? Bayram mesajınız yok mu gurbetçilerimize?
Tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun. Hepsine bol bol selam ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Ramazan süresince maddi manevi yardımını hiçbirisi esirgemediler. Oldukça memnun olduk. Hepsinden Allah defalarca memnun olsun.
Yani Bu bayram biraz değişik oldu değil mi hocam?
çok memnunuz. Onu tahmin ediyorum ki internette okuyoruz, hissettik yorumlarda. Onlar bizden memnun olduğunu sanıyoruz. Biz de onlardan çok memnunuz.
Allah sizden de razı olsun. Biz de sizden memnun
Allah hepsinden razı olsun.
Hocam Allah senden
Söyleyeceklerimizin tamamını arkadaşlarımız hepten söylediler. Bütün dışarıdaki kardeşlerimizin hepsinden de Allah razı olsun yardımlarından dolayı memleketimiz için bütün İslam alemine de Ramazan bayramı hayırlı ve uğurlar getirsin inşallah.
İnşallah.
Hocam bayram mübarek olsun. Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet. Dişlimizin kovboyu Hacı amca.
Bayramı mübarek olsun. Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun. Çok sağ ol, Allah razı olsun cemi cümleye. Allah ordumuza, milletime zeval vermesin. Davulumun eni sarı Ramazan'ı ettikleri oruç diyenlere dayak attı Ekrem dayı.
15 lira da bana var. Üzüm alıverdim.
Öpçü diyor.
Tamam, bir de Ahmet
Bayrağı öptü.
Saat ikisinden aldım.
Bayrak inmez, vatan Evet.
Ezan susmaz. Hadi güle güle, güle güle.